İYİ Parti'de neler oluyor? Yani son birkaç gündür sürekli istifalar var.
Hı hı.
Akşener'in bir grup toplantısında işte bozkurt yapması falan, İYİ Parti tekrardan milliyetçiliğe mi yönelecek?
Hı hı hı.
Hele ki Bahadır Erdemler'in falan işte istifasından sonra. Bugün
Meral Akşener kendini üçüncü yol olarak sınıflandırmaya çalışıyor Burhi. Ben toplantısını dinledim. Bir an dedim Özdağ'ı mı dinliyorum, İnce'yi mi? Şöyle diyor. Biz ne ona ne ona şey olacak. Biz bu iki kutubun arasında kaldığımız için bizi engellemeye çalışıyorlar. Ama ben Teoman Koma'nın talebesiyim. Yani bu modda koyuyor kendini. Abi iki yol falan yok. Duayen Akşener. İki yol falan yok, kusura bakma. Yani sen üçüncü yol değilsin. Olabilirdin, olmamayı tercih ettin. Bırak da üçüncü yolu bu işi bedelini ödeyenler yapsın. Değil mi?
Daha bu saatten sonra
Şu andan benim gördüğüm üçüncü yol gibi sunmaya çalışıyor kendini ama otorite yok partide. Kontrol kaybedilmiş. Şuursuzluk var ortada. Kendisi bir şey anlatıyor. Partinin içerisindekiler başka bir şey. Ümit Dikbayır'ın çıkıp konuştuklarını ben dinledim.
ya evet
2,5 saat mi ne? Ben utandım ya.
çok
Fatih Akşener balya balya para dağıtmış falan filan. Tamam. Hani bunlar illegal olmadığı sürece medya örgütlenmeleri falan bunu CHP de yapıyor, AKP de yapıyor. Ama yani ortada nasıl bir bakkal zihniyeti var?
bugün bir yazı okudum.
Anlıyor musun?
Onu insanlara söyleyeyim. Bugün 25 Kasım 2023. Bugün istifa eden birinin yazısı. Mahmut Esat Bey, soyadını hatırlayamadım. O da neden İYİ Parti'den istifa ettiğini bugün itibariyle bir yazıyla duyurdu. Yani onun anlattıkları da kayda değer şeyler. Şimdi Ümit Dikbayır'ın
Başlıkları oku madem.
başlıkları okuyayım abi hemen. Haklısın. Bu sefer bulacağım. Tamga Türk'ten okuyorum. Hemen açayım müsaadenizle. İYİ Parti niçin iktidar olamaz diye bir yazı yazdı. En azından başlıklarını okuyayım. Bir, tembeller diyor. Yani yazının linkini paylaşabilirim chatten. Hani sonradan insanlar yayın tekrarında da sohbet akacağı için oradan bulup okuyabilirler. Şöyle atmış olayım, paylaşmış olayım burada. 2 konformistler, 3 aile partisi diyor. 4 kimliksiz, 5 gençler geri planda, 6 denetim yok, 7 akıl siyaseti değil kin siyaseti var, 8 ortak söylem yok, 9 lider sorunu, 10 gördüğüm lüzum üzerine değil diye ya tarih yazacağız ya tarih olacağız sözü yerini buldu. İYİ Parti maalesef tarih olmuştur diye. Mahmut Esat Kıraç Yani burada tabii bu başlıkların altını doldurmak gerekiyor. Neyi kastediyor vesaire diye. İnsanlar detaylıca okur ama yani tembeller başlığında genel başkan yardımcılarına kadar pek çalışılmadığı, yani daha doğrusu özellikle yüksek makamdakilerin pek çalışmadığını, İki de konformist, yani nasıl olsa birilerine yakın olmaktan CHP'yi kastederek zaten belli konumlara yine gelineceğinden, bundan dolayı konformist takıldığından bahsediyor. Üç, Aile Partisi diyerek direkt Akşener'in kendi oğlu olmak üzere diye bazı söylemlerde bulunuyor. Dört, benim en ilgimi çeken bu oldu aslında. İYİ Parti kendisini konumlandıramadı diyor. Yani belli bir söylem üzerine gidip hani böyle yani biraz daha senin dediğin AKP örneğini verdiğindeki o toplama ifadesini kullanıyor.
Doğru.
Burada farklı, buyur.
Toplamayı bak, toplamayı toplarsın.
Hı hı.
Liderin keskin bir vizyonu varsa, lider yön verici, karizmatik bir liderse, karizma bu arada arkadaşlar sokak argo ağzıyla kullandığımız karizma değil. Hani Weber'e göre karizmatik liderlikten bahsediyorum. Lider bu yönde biri ise, en büyük örneği Atatürk. Atatürk'ün ne toplama adamları vardı peşinde. Her görüşten adam vardı. Yani salt doktrinize olmuş bir topluluğa ihtiyacın yok.
Tabii.
Liderin burada seni sevk ettiği pozisyon önemli. Liderin vizyonu keskinse. Bakıyoruz Sayın Akşener'de böyle bir vizyon var mı? Hayır. Seçim geçtikten sonra üçüncü yol olmak istiyor. Ama üçüncü yol tecrübeyle sınanmış bir siyasi rotadır. 14 Mayıs travmasıyla sınanmıştır. 14 Mayıs travmasında bu üçüncü yol seçmenleri ha tamam doğruymuş diyerek gitgide sarılır. Sen bu travmadan sonra çıkıp ben üçüncü yolum aga dersen bu karşılık bulmaz.
Baştan niye değildin tepkisiyle karşılaşır diyorsun.
Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Duayen bir karşılaşma.
Peki bir yani üçüncü yol niyeti iyice belirginleşse İYİ Parti'de üçüncü yol
İYİ Parti üçüncü yol liderliği yapamaz.
liderliği değil de şunu soracağım. Heh, Özdağ'la bir araya gelmesi mi gerekir?
Gidip mesela şey olması gerekir. Üçüncü yoldaki Özdağ'ın arkasına sıralanması gerekir.
Onu da kabul etmezler.
İYİ Parti doğal olarak etmemeleri gerekir çünkü büyük parti. Daha büyük parti. Anlatabildim mi sana sorunun nerede yattığını? Yani İYİ Parti kendini öyle bir olaya soktu ki çıkarı yok bu işin içerisinden.
Evet, evet.
Bunu görenler de duayen siyasetçiler de sağa sola kaçıyor. Şu anda belediyelerinde de AK Parti tırtıklıyor yavaş yavaş. Bize doğru gelin, bize doğru gelin diye. Herkes açık pazar gibi şey yapacaktır. Akşener de kendini yırtıyor, bağırıyor ama iddia ettiği bir ağırlığı yok. Ve bu ağırlığın olmadığı belli oldukça daha da ağır olmak için daha da ağır şeyler konuşuyor. Ben öyle ağır konuşurum ki yani ağırlığımı hissedersiniz. Psikolojik baskı yaparım. Yok, o adam iplemiyor seni.
Bir skandalı, bir krizi örter insan değil mi? Benim mesela benim oluşumumda, şirketimizde, ailemde, benim küçük kardeşim ne olursa olsun ben yutar kapatırım onu. Oksitlerim onu, anladın mı o krizi? Kaldı ki en yakınımdaki adam çıkacak da tüm Türkiye'nin önünde beni rezil edecek. Olur mu böyle bir şey? Bizden bile altı üstü yayın yapıyoruz şuradan. Bizim ekipten bile biri çıkıp benim hakkımda konuşabilir mi? Mümkünatı yok. E sen partisin ya. Otoriteni nasıl sağlıyorsun sen? Para üzerinden mi? Para üzerinden sağlarsan parayla birlikte otoriten yıkılır. Parayla vekillik satarsan Burhi,
O vekiller istifa eder, AKP'ye geçer diyorsun.
parayla vekilini alırlar. Bu kadar basit.
Evet. Yani o meselede hani benim bir delilim yok ortaya koyacak ama biraz böyle
Duaya. Tabii tabii, hiç Türk siyaseti inanılmaz temizdir. Ya Ümit Dikbayır dedi babuş.
yok şunu kastediyorum. Benim bir şeyim yok derken şöyle benim seçim bölgemde anladım.
Bu artık bir iddia değil. İYİ Parti içerisindeki insanlar bunu konuştuğu andaki oldu Ümit Dikbayır'la birlikte bu olay bitti.
İddia olmaktan çıkıyor diyor.
İddia olmaktan çıktı.
Evet.
Parti içerisinden birisi bunu doğruluyorsa bu gerçektir.
Benim seçim bölgemde abi mesela bir aday vardı. Hele ki böyle kesin seçilecek yerden konulmuştu. İstanbul üçüncü bölge. Yani baktım hani ben Zafer'e oy verdim. Yani yayın başında da söyledim.
Hı hı.
Olmasaydı bile hani sırf o adamın oradan o sıradan aday yapılmasından ötürü yine oy vermezdim mesela.
Hı hı.
Hani iyiye verirdim diye düşünüyorum. İkinci sırada benim nazarımda. Ama o durumda bile yani anlatabiliyor muyum? Yani bu vekillik meseleleri neyse bu çok kişisel bir şeye dönüşmesin.
Ya şu da var, şu da var.
Ha buyur.
Duayen Burhi. Sen diyelim ki İYİ Parti oyunu verdin ve o şekilde vekil çıkardın senin oylarınla.
Buyur. Ya abi benim CHP'ye oy vermemden bir farkı kalmıyor işte burada yani anlatabiliyor muyum?
Tamam mı? Bak diyelim ki bu yaşandı.
Buyur.
Hipotez olarak bu yaşandı.
Tamam.
Sen oyunu verdin, İYİ Parti'den vekil çıkardın birini. Herif AKP'ye geçti. Nasıl hissederdin kendini?
He yani. Abi nasıl hissedeceğim işte? Rezil. Yani kızgın.
İşte o şekilde kendini İYİ Parti seçmeni hissediyor şu anda.
Bu masadan oturma kalkma olayında da biz kalktığında sevindik yani buradan biz derken ben olsun der.
Ya duayen Burhi, açık konuş ya.
Buyur. Ne oldu?
Açık konuş. Masadan kalktı, kalktığını duyuramadı. O gün anladık. Bizim medyamız yokmuş. Bunu anladık. Bizim medyamız yokmuş. Bunu gör. Nasıl yok ya? Sen kaç yıllık partin, nasıl senin medyan yok? Kim duyurdu senin masadan? Erlik duyurdu ya. Twitter'dan Erlik yazdı. Erlik. Erlik duyurdu. Bir Twitter hesabı duyurdu. Masadan kalktı, kabul etmedi diye. Hani senin medyan?
Bu paralar nereye gidiyor? Ben orada anladım ya bunların nasıl medyası olmaz diye. Çıktı kendisi de bizim medyamız yoktu. Bunu halledeceğiz. Ya bir saniye, bu halledilecek bir şey değil. Olsa şimdiye kadar olurdu bu. O noktada zaten bir şeylerin belli olduğu belliydi. O noktada İYİ Parti bazı şeylerin sıkıntılı olduğu belliydi. Kadın duyuramadı buraya, adını koyalım bunu. Masadan kalktığını duyuramadı kadın ya. Ondan sonraki süreçte sen tabii toplumu şekillendiremezsen linç edildi ya. Kadın bir siyasi partinin lideri. Bir tane sanatçı çıktı bok demeye getirdi ya. Bir sanatçı çıktı bok demeye getirdi. Bu yaşandı ya bu ülkede.
Sağcılar satar falan denildi.
Bunu yaptı adamlar ya. Senin medyan yok yani. Hala onların elinde.
Evet.
Hala medya bunların elinde. Allah'tan sosyal medyada işte bizim gibi 2-3 adam var da böyle. Azıcık bir cılız bir şekilde de olsa sesimizi duyurabiliyoruz. Adam çıktı yayın açtı ya. Dedi ki 13. Cumhurbaşkanı dedi Kemal Kılıçdaroğlu amına koyayım. Ben de dedi vekil adayım dedi. <laughs> Çıktı dedi ya bunu Kermit. Ben de vekil adayım amına koyayım dedi ben de. O dedi Cumhurbaşkanı o Cumhurbaşkanıysa ben de vekilim dedi. <laughs> Böyle bir deliler ya. Hepsi deli. Hepsi hasta. Rasyonel bir tane adam yok. Sonra ne oldu? Hiçbir şey olmamış ki devam etti. Çünkü medya elinde, adam biliyor ki toplumu şekillendirmek için televizyon yeterli, medya yeterli. Adam yaptığını yaptı, sonra çıktı dedi ki Barış Yarkadaş şimdi şeyde TV100'de ne diyor? Meral Hanım diyor kalktığı için diyor kaybettik. Yoksa dedi Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanıydı. Ölür müsün, öldürür müsün? Ne yapacaksın şimdi?
O Enver Aysever daha geçenlerde bir şey yazdı.
Bak dövsen bela, siksen zina, ne yapacaksın? Adam devam ediyor. Ya bu adamın yalancı bir tetikçi olduğunu ben canlı Space'te ispatladım.
Abi adam aktif.
Ben Space'te herifi yalanlıyorum. O çocuk vardı ya Kılıçdaroğlu aday olma pankartıyla.
Evet.
Ben Space'te onunla birlikte yalanlıyorum. Herif tweet siliyor oradan. Ya gazetecilik kariyerinin bitmesi gerekirken adam devam ediyor. Çünkü adamlar biliyorlar ki çok konuşabildiğin sürece, medyada yani televizyonlarda olduğun sürece senin sözün muteber. Doğru olmanın bir önemi yok. Haklı çıkmanın bir önemi yok. Yeter ki çok izlen, çok konuş.
Aktif gazeteciliği bırakmış ya dediğine göre. Yani ne kadar pasif gazeteci.
Artık pasif. Pasif barış. Pasif arkadaş.
O anlama getirmek istememiştim de neyse.
Pasif kadaş.